Elimde mükemmel bir artanlık azalanlık sorusu var. Bu sorunun yani 2026 AYT'de çıksa neden çıktı denmeyecek ve çoğu kişiyi ters köşe yapacak bir soru. Hatta çoğu kişinin hatalı olduğunu düşüneceği bir soru da denilebilir. Ama hatalı olmadığını detaylı çözümde zaten göstereceğim. Şimdi sorum için şöyle diyorum. 3 adımda inceleyeceğim ben bu soruyu. 1. Yanlış çözüm. 2. Olması gereken en uzun çözüm. 3. Bu soruyu en hızlı şekilde nasıl çözersiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi önce hemen hızlıca başlayalım. Bu yaptığım çözüm baştan söylüyorum, tamamıyla yanlış. Yani soruyu yanlış çözeceğim bilerek. Ama yaptıklarım size çok mantıklı gelecek. Yaptığımın yanlış olduğunu ikinci çözüm yönteminde de ispatlayacağım zaten. Hemen şunu demiş. Her n eleman 0-3 aralığı için gof n fonksiyonu azalandır. Hemen şunu diyorum. Madem öyle 0-3 aralığı hemen baktım. 0-3 aralığı burası. 0-3 aralığında f fonksiyonu aldığı değerlere bakacak olursam f fonksiyonu hemen şuradan şuraya doğru, yani 3 ve 1 arasında bir değer almış. 3 ve 1 arasındaki değerleri almış. Bu değerleri benim G'de yerine yazmam lazım. 3 ve 1 arasındaki değerleri hemen şöyle bakarsam, yani şu aralığı koyacaksam bu aralıkta G fonksiyonu yukarı doğru gidiyor artan, yani bu öncüle yanlış diyebilirim. İkincisi 5-8 arasında, yani şu arada 5-8 arasında fog n, önce G'ye bakmam lazım. G fonksiyonu yukarı doğru gidiyor ve aldığı değerler yine hemen şöyle bakarsak 1 ve 2 arasında denilebilir. 1 ve 2 arasına bakarsam 1 ve 2 arasında bu sefer neye bakacağım? F'e bakacağım. 1 ve 2 arasında bu sarıyla boyayalım şurayı. 1 ve 2 arasında F'e bakacak olursam F aşağı doğru geliyor. 1 ve 2 arasında F aşağı doğru geliyor. Azalandır diyeceğim ki buna da yanlış diyeceğim. Bunun için sağlayacak zaten bu çözüm yöntemi. Üçüncüsünü önce şurayı bir temizleyelim. Ondan sonra inceleyelim. Üçüncüsünde de F bileşke Fn 0-4 aralığında. 0-4 aralığında şöyle görüyorum. F zaten azalan. En yüksek 3 olmuş. En düşük 0 olmuş. Aşağı doğru geliyor. Güzel. Bunu şöyle diyorum. Madem öyle 0-3 aralığına bakmam yeterli. 0-3 aralığında f fonksiyonu aşağı doğru inmiş. Ama burada artan demiş. Bu da yanlış diyeceğim. Ve 3 tane yanlış bularak sorunun içinden çıkılmaz bir hal alacak ve şıklarda muhtemelen hiçbiri gibi bir cevap olmayacak. Şimdi bu sorunun doğru, uzun, sınav için beni biraz zorlayacak olsa da sınav süresince yeterli vakti bulabileceğim ve bu çözümü yapabileceğim ikinci çözüm yöntemine geçiyorum. İkinci çözüm yöntemim Kesin ve net çözümüdür. Her zaman sağlayacak olan çözümüdür. Birinci öncülde 0-3 aralığında sayının, yani bu fonksiyonun azalan olduğunu söylemiş. Bu aralıkta ben kesinlikle biliyorum ki 1 ve 2 sayıları mevcut. O zaman şöyle diyebilirim. Azalan bir fonksiyonsa gof 1 ve gof 2 ile ilgili kesin olarak söyleyeceğim şey şudur. Azaldığı için gof 1 daha yukarıda kalmalıdır. Yani eğer ben bunun doğruluğunu kanıtlarsam bu fonksiyonun azalan olduğunu göstermiş olurum. Şimdi bunun doğruluğunu bir kanıtlamaya çalışalım. F1 ve 2'ye bakmam lazım. F1 ve 2'ye bakmam lazım. 1 burada, 2 burada. Hemen şu değerlere buraya K diyelim. Buraya da M diyelim. K'nın M'den, yani 2'nin sağına ve soluna yerleştirme sebebim birinin diğerinden büyük olduğunu net şekilde görebilelim diye. K'nın M'den daha büyük olduğunu görüyorum. Bu durumda artık şunu demiş oldum ben. F1'in K'ya eşit olduğunu, F2'nin ise M'ye eşit olduğunu söylemiş oldum. Bu fonksiyonu şu şekilde artık düzenleyebilirim. Bu arkadaş GK olmuş oldu. Bu arkadaşsa GM olmuş oldu. Şimdi benim burada göstermem gereken K ve M değerlerinin G fonksiyonundaki görüntüleridir. Ben şunu biliyorum. M'nin K'dan daha küçük olduğunu biliyorum. X eksenine yerleştirdim. Bunların görüntülerine, G fonksiyonu altındaki görüntülerine bir bakalım. M'nin görüntüsü şurada. K'nın görüntüsü burada. K'nın görüntüsüne A diyelim. M'nin görüntüsüne de B diyelim. Burada ben net şekilde görüyorum. M'nin görüntüsü olan B, pardon, evet doğru. M'nin görüntüsü olan B, K'nın görüntüsü olan A'dan kesinlikle küçük. Benim fonksiyondan istediğim bu değil miydi zaten? Eğer F1 daha yukarıda oluyorsa F2'ye göre bu fonksiyonun azalan olduğunu göstermiş oluyorum. Yani bu fonksiyon azalandır. Azalanlık tanımını zaten biliyoruz. Şimdi buraya bir ikinci öncülü gösterelim. Birinci öncülün doğru olduğunu gördük. İkinci öncül, hemen 5 ve 8 arasında bir tane sayı seçmem gerekiyor. İki tane sayı seçelim. 6 ve 7'yi seçiyorum. 6 ve 7'yi seçtim. Fog 6, Fog 7. Şimdi bu fonksiyonun artan olduğunu göstermek istiyorum. Eğer artansa 7'nin bu sefer 6'dan daha yukarıda bir görüntüsü olması gerekir. Bu şekilde olup olmadığını göstermeye çalışıyorum. Şimdi önce G6 ve G7'yi belirlemem lazım. 6 ve 7'nin olduğu yerlere şöyle iki tane değer atalım. G fonksiyonunun artan olduğunu net şekilde gördüğüm için şuraya artık yeni bir harflendirme yapmayacağım. Yukarıdakine yine K diyeceğim. Aşağıdakine yine M diyeceğim. Yani burada G6'nın M'ye, G7'nin ise K'ya eşit olduğunu söylemiş oldum. Benim bu ifadem, yani fog 6'nın fog 7'den küçük olduğunu göstermeye çalıştığım, yani artanlığı göstermeye çalıştığım ifadem şuna dönüşmüş oldu. Fm küçüktür FK. Eğer bunun doğruluğunu gösterirsem benim fonksiyonumun artan olduğunu söyleyebileceğim. Şimdi M dediğim sayı bu sefer yine 2'den biraz aşağıda, K dediğim sayı 2'den biraz yukarıda. Ama bunların görüntüsünü bu sefer F'de yerine koymam gerekiyor. Fm dediğim değere bir bakalım. Fm'nin değeri şurada bir yerde. Buna A diyelim. FK'nın değeri şurada bir yerde. Buna da B diyelim. Ben net şekilde görüyorum. Fm'nin A olduğu, FK'nın da B olduğu. Burada A'nın B'den daha küçük olduğunu buldum. A'nın B'den daha küçük olduğu çelişkisine ulaştım. Çünkü neden? Şöyle söyleyelim. Şurası A ise şuranın B olması lazım. Yani kesin ve net olarak biliyorum ki A B'den daha büyük. Burada bir çelişki var. Bu yanlış. İlk yöntemimizde de yanlış çıkmıştı. İkinci ve net kesin çözüm ile de yanlış olduğunu bulduk. Şimdi üçüncü öncülü de hemen ispatlamaya başlayalım. 0-4 aralığında 1 ve 3'ü seçeceğim. Bu sefer hep aynı sayıları seçiyormuş gibi olmayalım. Benim göstermeye çalıştığım şey FOF 1, FOF 3 artan dediği için FOF 3'ün daha büyük olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi F3. F3 için şurada bir değer. F1 içinse şurada bir değer. Yine yukarıdaki değere K, aşağıdaki değere M dedim. Artık benim göstermem gereken şey şuna dönüşmüş oldu. F1'in K olduğunu ve F3'ün M olduğunu söylediğim anda benim göstermem gereken şey FK'nın FM'den küçük olup olmadığına bakmam lazım. FK'nın FM'den daha küçük olup olmadığına. FM'nin yani M'nin birden biraz, M'nin şurada bir yerde olduğunu biliyorum. X eksenine getirdiğim zaman M burada bir yerde. K dediğim şey ise 2'den bayağı da yüksek. K dediğim arkadaş da burada bir yerde. Şimdi bu ikisinin yine F altındaki görüntüsüne bakalım. F altındaki görüntüsü M'nin görüntüsü burası. Yine buraya A diyeceğim. K'nın görüntüsü ise bu sefer burası. Buraya da B diyeceğim. M'nin görüntüsüne A dedim. K'nın görüntüsüne ise B dedim. Getirip her ikisini de burada yerine yazdım ve A'nın B'den büyük olduğu çıkarımına ulaştım.
Benim sorunun üzerine baktığım zaman, grafiğe baktığım zaman görebildiğim şey şu. A gerçekten de B'den büyük. Yani bu ifadenin doğru oldu. Doğru cevabım 1 ve 3. İlk yöntemle çözdüğümde ben bu soruda hiçbiri gibi bir cevaba ulaşacaktım. Yani soruyu çözemeyecektim. Şimdi sorunun aslında daha içinden geçebilecek bir kısa çözümüm daha var. Şimdi o çözümle gelelim bu soruya. Bir de o şekilde yaklaşalım. Bakalım soru bizim için neye dönüşüyor? Şöyle bir bakarsam G verilen aralıkta sürekli artan, F ise verilen aralıkta sürekli azalan. Yani ben G ve F fonksiyonlarını çok daha basit fonksiyonlara indirgeyebilirim. Yani F fonksiyonu sürekli azalacaksa eksi x fonksiyonu olsun. G fonksiyonu da sürekli artacaksa artı x fonksiyonu olsun. Artık birinci öncüle bakabilirim. Aralığın benim için hiçbir önemi kalmadı artık. Çünkü fonksiyonum her aralıkta. Bu fonksiyon her aralıkta azalan, bu fonksiyon ise her aralıkta artan. Yani aralığın benim için hiçbir önemi aslında yoktu tüm öncüller için. Şimdi artık bakabilirim. Fog x, gof x ve fof x'i oluşturacağım. Hemen fog x diyorum. Yani bu f içinde gx'i yerine yaz demek. Hemen eksi gx olacak. Yerine yazdığım zaman eksi gx, gx'in x olduğunu bildiğim için eksi x. Bu arkadaş azalan. Azalandır demiş gof x için. Doğru. İkinci öncül gof x. Yani g içine fx yazmam lazım. Fx'in eksi x olduğunu biliyorum. Getirip eksi x yazarsam g eksi x olur. G'nin de sabit fonksiyona indirgediğim için eksi x olarak çıkacak. Bunun da azalan olduğunu buldum. Yani bu öncülüm yanlış. Son olarak f of x. Bu f içinde fx. Şöyle diyebilirim. Yani bu arkadaş f eksi x olacak. Getirip şurada yerine yazdığımı varsayarsak f eksi x. F eksi x de zaten fx eksi x olduğu için eksi eksi x olacak. Buradan da x bulacağım. X'in zaten artan olduğunu bildiğim için bu fonksiyon artandır. Doğru. Üçüncü ve en güzel çözümüm bu. En kısa çözümüm de bu. ÖSYM sınavında çıkarsa kesinlikle ekstra bir nete en kısa yoldan ulaşmanın garantisi.